Merhabalar efendim. Nazar. Nazar değmesi haktır. Bir gün fen ve teknoloji nazarın hak olduğunu ispat edecek. İnsan gözünden çıkan ışınlar öyle bir tesir eder ki insanı devirir, deveyi öldürür. Nitekim bir merceği güneşe tuttuğunuzda, ince kenarlı bir merceği güneşe tuttuğunuzda efendim odağına getirdiğiniz bir siyah kağıdı yakar mı? Yakar. Güneş ışınlarını odakta birleştirir ve kağıdı yakar. İşte kağıdı yaktığı gibi bir merceğin bazı insanların gözlerinden çıkan ışınlar da çok tesirli olur ve insanlara, hayvanlara, canlı cansız her şeye zarar verebilir. Nitekim Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki, nazar haktır. İnsanı mezara, deveyi de kazana sokar. Ve yine başka bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz, insanların yarısı nazardan ölür. Onun için buyuruyor, bir şeye baktığınız zaman önce söyleyeceğiniz maşallah kelimesi olsun. Arkasından la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derseniz çok daha güzel olur. Dolayısıyla her insanın nazarı değebilir. Güzel bir çocuğa baktığınızda, güzel bir eşyaya baktığınızda maşallah deyin. Ağzımızdan maşallah kelimesi eksik olmasın. Maşallah, la havle ve la kuvvete illa billah unutmayalım efendim. Hoşça kalınız.